Namaz entelektüel bir faaliyet olarak görmek gerekir. Zira içinde kıraat var. Kıraat anlamla alakalıdır. Anlam olmayan okumaya kıraat denmez. Ona özellikle. Ama namaz sadece entelektüel faaliyete indirgenemez. Namaz aynı zamanda ritüeldir de. Ve namaz meditasyondur da. Bu ayet namazın meditasyon olduğunu söyleyen ayettir. İsta'inu, yardım isteyin. Biz sabri, sabırla ve sala ve salat. Namaz bizatihi acıya karşı direnme unsurudur. Anlatabiliyor muyum? Büyük söylemeyin. Başınıza bir iş gelir, ancak namaza durunca teselli olabilirsiniz. Henüz hapis görmediyseniz, henüz çok ağır hastalıklarla imtihan olmadıysanız, henüz çok çok sevdiklerinizi kaybetmediyseniz, henüz olanca genişliğine rağmen yeryüzü dar gelecek kadar bir iftiraya uğramadınız, bir lince uğramadıysanız acele etmeyin derim ben. İnsanın başına ne geleceği belli olmaz. Namazın bu tarafıyla da tanışmanızda fayda var. Dolayısıyla alın size anlam. Anlam. Yani anlam kat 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 kat. Birçok katmanı var.